Bizim şeyi takip ettiğimiz yer. Hastane. Arkadaşlar çok heyecanlıyım şu an. Metrodaydım. Gidiyor. Beraber sonuca bakalım diye metrodan indim. Tıklıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Tıklıyorum. Aa! Aa! Gidiyorum. Ay Allah'ım, atama yeşili gözüktü. Göstereceğim yeşili. Van'a gidiyorum arkadaşlar. Van'a gidiyorum. Hemen herkesi aramam lazım. Dediğim okullardan çıktı.
İyi, güzel, gruba yaz da herkese şey olsun.
Tamam, yazıyorum şimdi. Önce seni arayayım dedim.
Tamam, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Tamam.
Arkadaşlar yani sadece Yasin'in farklı. Ya gerçekten gittiler ya. İnanmak istemiyorum şu an arkadaşlar. Biz İrem'in, Şaziye'nin, benim Erciş çıktı. Yasin'lerin farklı sadece, Yasin Sümeyye. Abi ne alaka? Ay ya şaka. Şakaymış. Ya yapılacak şaka mı ya? Bir sevinemedim ya. Sevinemedim. Dayaklıksınız. Dayaklıklar. Bunlar dayaklıklar. Ben şimdi gidiyorum. Herkese haber vermem lazım. İnsanlar benden haber bekliyor. Ben Van'a gidiyorum. Ben Van'a gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi spora gidiyordum bu arada. Van'da pilates olmadığı için son kez pilates yapacağım. Hemen bu videoyu size atmam lazım. Sizi seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bana hayırlı olsun. Yeni bir süreç bizi bekliyor. Oradan zaten her şeyi çekeceğim. Görüşürüz. Hemen aktarmam lazım bunu size. Arkadaşlar mutluyum çok şükür. Zaten İstanbul'dan gitme psikolojisini bir haftadır kendime hazırlamıştım. Şu an ekstra üniversite arkadaşlarımla aynı yere gittiğimiz için çok mutluyum. Okulda çok içime sinerek yazdığım bir okulda, ona da mutlu oldum. Köy okulu arkadaşlar. İşte ilçe merkezine 20 kilometre uzakta bir köy okulu. Herkes için hayırlısı olsun arkadaşlar. İnşallah hepimizin atandığı, çünkü hepimiz atanmayı hak ediyoruz o eğitim fakültesinden mezun olduğumuz anda. Hepimizin atandığı günleri görelim inşallah arkadaşlar. Böyle kolay yoldan, beklemeden, sancılar çekmeden, daha hızlı hızlı. Çok şükür arkadaşlar. Çok şükür arkadaşlar. Çok öpüyorum size. Açıklandı, hemen 2 saat sonra size videoyu gönderiyorum. Yani arkadaşlar Van Erciş'te görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.